Arkadaşlar selam. Takipçilerle kadro yorumlamaya devam kardeşlerim. Takipçilerimizin kadrolarını yorumlamaya devam. Ee, Jose Bilal on üçün kadrosunu bir yorumlayalım bakalım kardeşlerim. En fazla ikinci klasman dokuz yüz bin yapmış. Ee, sağ bek gayet güzel, sol bek gayet güzel kardeşim. Bir savunmacı, bir hücumcu kullanmış. Severiz, hoştur, güzeldir. Stoper hattı gayet iyi, bir yok edici bir oyun kurucu. Yok edici bir ek olarak da defansif orta saha kullanmış. O da iyidir kardeşim. O O S D. Bellingham gizli forvette bombacı Del Piero, o da gayet güzeldir. Sağ açık sol açık da gayet iyi. Santraforu da gayet iyi. Bu kardeşimizin, e, dizilişi ve oyuncu tarzları gayet iyi bence. Değiştirmesine gerek yok kardeşim. Sadece bir gizli forvet yerine belki Del Piero'yu da, e, O O S'de oynatabilir. üç bin yüz kırk dokuz kolektif güç, verilebilecek puan on üzerinden dokuzdur kardeşim. Kalecini değiştir bence. Burak S S Efendi'nin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Burak'ın kadrosu nasılmış? Dost kullanmış Guardiola orada. Bence olmaz kardeşim. Bizi mi deniyorsun? Ne yapıyorsun? Sağ, e, sağda sağ bek yerinde G Ö kullanmış. Bence o da olmaz kardeşim. üç stoper kullanıyorsun. Stoperlerinden biri Rodri. <laughs> Rodri de bence olmaz kardeşim. G Ö'de Pedri kullanıyorsun. İş görür. E, O O S'de Kakan var. O da gayet iyi. Vinicius Junior'ın güzel. Sağ açıkta Messi yavaş kalır. Forvet'te Mbappe'nin gayet iyi. Haaland'ın falan da var. Böyle yedeklerinde daha iyi oyuncuların varsa bek olarak falan bek kullanmanı tavsiye ederim kardeşim. Verilebilecek puan on üzerinden yedi buçuktur kardeşim. Bilgin olsun. Oba Books bin dokuz yüz beşin kadrosuna bakalım bakalım. En fazla beşinci klasman yapmış kardeşimiz. Sağ bek Kimmich güzel. Sol bek e, Zé Roberto gayet iyi. Stoper hattı gayet güzel kardeşimin. Magalhães'i de severiz kardeşim. İş görür her türlü. G Ö'de Beckham kullanmışsın. Beckham yerine böyle bir dost oyuncun varsa senin için daha iyi olabilir. O O S'de Mbappe kullanmışsın. Bu kolektif güç olarak koyduysan bilemem kardeşim de kolektif güç koymadıysan, e, O O S'de Mbappe fazla iş yapmayabilir. Sağ açığın güzel, sol açığın gayet iyi. İleride de forvette Villan, David Villan var. O da iş görür kardeşim. Yedeklerine de baktığımız zaman Endrick, Haaland, Osimhen, Saka tarzı oyuncularım var. Gayet güzel kardeşim. Verilebilecek puan da on üzerinden sekiz veriyorum. Alisson da iş görebilecek bir kalecidir. S R Emin onun kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Emin'in kadrosu nasılmış? He, bakalım bakalım. Oliver Kahn'ı gayet güzel. Sağ bek güzel, sol bek güzel. Bir oyun kurucu, bir yok edici. Onu da yapmışsın kardeşim. O da gayet iyi. Dostların gayet dosta. Xabi Alonso yavaş kalabilir. Tek başına iş görmez. Guti'yi de yanlış tarafta oynatıyorsun. Xabi Alonso ile Guti'nin yerini değiştirmelisin.
Messi de O S D, yani Messi O S D kardeşim. O da eski kartlarından biri. yüz ikilik Messi severiz kardeşim. Her türlü iş görür. Sağ açığın iyi, sol açığın iyi. Fernando Torres'in de gayet güzel. Yedeklerinden Maradona'nın, Denilson, Denilson muydu? Neydi bu forvetin ismi? Bebeto muydu? Öyle bir şeydi. O da gayet güzel. Messi'nin, Ronaldinho'nun var. Verilebilecek puan da on üzerinden sekiz buçuk kardeşim. Gayet güzel kadrom var. Emir Taha yüz yirmi üçün kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Nasıl bir kadrosu varmış?
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Daha kardeşim bu ne ya? Daha yeni kurmuşsun kadroyu, bize atmışsın kardeşim. Bu kadronun nesini yorumlayalım biz? Daha Messi'yi bile güçlendirmemişsin. Bu bize yapılır mı be? Bana, bana, bana yapılır mı be kardeşim?
Bana yapılır mı? Bana, bana.
Yapma etme, Allah razı olsun. Ee, puan vermiyorum kardeşim. Yorumlanacak da zaten bir kadro değil. Biraz daha geliştirmelisin. Emir Doze'nin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Emir Doze'nin kadrosu nasılmış? Emir kardeşim, ya bu Emirlerden çektiğimiz nedir? Kardeşim kadroyu daha tam güçlendirmemişsin ki. Sağ bek güzel de sol bek güçlendirilmemiş. İş görmez. Kim Min-jae var, o da iş görmeyebilir. Çünkü daha güçlendirilmemiş. Yani ne desem boştur kardeşim. Bu kadroya da puan vermiyoruz. Kusurumuza bakma kardeşim. İleride güçlendirirsen tekrar istek atarsın. Biz de yorumlarız. Hüseyin altmış üç altmış üçün kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla dokuzuncu klasman yapmış. Klasman kasmayı sevmeyen bir kardeşimiz. İki tane blo, e, iki tane stoper kullanıyorsun. İki tane de sağ kanat, sol kanat şeklinde kullanıyorsun kardeşlerim. E, kardeşim. E, bence o şekilde fazla iş görmeyebilir. Onları sen al beke koy kardeşim. Senin için daha iyi olur. iki G Ö kullanıyorsun. Bruno Fernandes, Pedri. Pedri gayet iyi. O O S D Dybala gayet iş, iş görebilecek bir kadroda. Kadroda bir kart. Kardeşim konuşamadık ya. Ebe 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 ebe.
Habere göre Barcelona, Barcelona,
Yaptık gibi ya. Bilmiyorum oldu mu olmadı mı. Mbappe'miz var gayet güzel. Sağ açıkta Messi yavaş kalabilir. David Villa da gayet güzel kardeşim. Yedeklerinde de Galatasaray'dan Yunus Akgün, Rafinha gayet güzel oyuncularım var. Verilebilecek puan da on üzerinden yedi buçuk verebiliriz kardeşim. Bu kadroya yedi buçuk veririz ya. Alyam yedinin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla dokuzuncu klasman yapmış. Alyam'ın kadrosu nasılmış? O da aynı şekilde stoper iki tane kullanıyor. Bir doz bir G Ö şeklinde kullanıyor. Rodri orada her türlü iş görür de Roberto Carlos'u bence en azından sağ kanat yapacağına, sol kanat yapacağına sağ bek sol bek olarak kullan kardeşim. Senin için daha iyi olur. Daha fazla verim alırsın bence. Sağ açık Messi'nin yavaş kalır. Sol açığın gayet iyi. Mbappe'nin de gayet güzel kardeşim. Yedeklerinden Musiala'm var, Ribery'm var, Harry Kane'im var, Nunez'im var. Bunlar da güzel kartlardır. Verilebilecek puan da kardeşim on üzerinden yedi buçuktur. Dizilişinden dolayı verdim ha, yanlış anlama Aliyamcığım.
F B'li Efe'nin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. F B'li Efe'nin kadrosu nasılmış? Ya bu iki stoper aşkı neydir sizde kardeşim? Messi'yi kanatta oynatıyorsun. Havertz'i G Ö'de oynatıyorsun. Bence çok değişik bir diziliş yapmışsın. Gizli forvette Foden, sağ sol açığın gayet iyi. Sol açığın gayet iyi diyeceğim de o da orada normalde santrafor oyuncusu. Fırsatçı golcü. Bence iş görmez. Messi, e, Neymar'ı da ileride kullanıyorsun. Geriye gelen forvet. O O S'de falan kullansan senin için daha iyi olur. Sneijder'in var. üç bin yüz kolek-, üç bin yüz üç kolektif gücüm var kardeşim. Verilebilecek puan on üzerinden yedidir. O da dizilişinden dolayı. Yanlış anlama Efeciğim. Tolmun kadrosuna bakalım bakalım kardeşimizin nasıl bir kadrosu varmış. En fazla ikinci klasman üç yüz otuz altı bin yapmış. üç yüz otuz beş bin yapmış kardeşim. Santrafor'da Alexander Saint-Maximin. Of iyidir kardeşim. Biz de severiz. Güzel taklamakla atar. Koulibaly, Rudiger iki tane yok edici kullanmışsın ve uzun topla kontrol oynuyorsun. Uzun topla kontrolde en azından iş görebilir. İki dost kullanıyorsun kardeşim. Ee, Tchouaméni'nin gayet iyi. Diğer dost oyuncusunu fazla bilmiyorum. Özelliklerine bakmak lazım. Mark neydi bu? G Ö'de oynattığın oyuncunun ismi Matius muydu? Matius olması lazım. Matius'un gayet iyi. Sol açığın, sağ açığın gayet iyi. Kalede Oliver Kahn'ın gayet güzel kardeşim. İki O O sen de ters koymuşsun ayak olarak. E, orta açıyorum falan diyorsan terste kalabilir kardeşim. Rafinha'm var, Rummenigge'm var. Gayet güzel bir kadron varmış aslında ya. Burada herhalde bir challenge menü seniyorsun kardeşim. Eee yüz yedilik Messi'm var, Maradona'm var. Verilebilecek puan on üzerinden dokuz, dokuz buçuktur. Şu anki kadrona yorum veriyorum yani. Bunu yorumluyorum. Yanlış anlama kardeşim. Antepli çocuğun kadrosuna bakalım bakalım arkadaşlar. Antepli çocuğun kadrosu nasılmış? En fazla üçüncü klasman yapmış. Sağ bek güzel. Sol beki bilmiyorum. E, stoper hattı gayet iyi. Delight'ı yavaş da kalsa bu kadroda iş görür kardeşim. üç bin yüz otuz sekiz kolektif güç. Marquinhos'u dosta oynatıyorsun. Başka bir dostun varsa Marquinhos'u değiştirmeni tavsiye ederim. Ama yoksa da kardeşim Marquinhos da orada iş görür. Ee, O O S'lerin Bellingham, Ribery. Ee, Ribery'yi bence sol tarafa, ay, sağ tarafa koy. Bellingham'ı da sağ, sol tarafa koy kardeşim. Çünkü Ribery ile orta falan açarsın. En azından ortayla gol atarsın. F-, e, Guti'ni de gizli forvet olarak oynatıyorsun. Yaratıcı oyun kurucu orada iş görür mü görmez mi onu bilemedim şimdi. Salah, Mbappe yapmışsın. Salah'la güzel plase golleri atabilirsin kardeşim. Mbappe de hızlı bir forvettir. Ama uzun boylu bir forvetin varsa Haaland tarzı falan, e, Salah'ın yerine oynatabilirsin. Yedeklerin de gayet güzel kardeşim. üç bin yüz otuz sekiz kolektif güç, hızlı kontratak, verilebilecek puan on üzerinden sekiz buçuk sekizdir kardeşim. Bilgin olsun. sekizden sekiz buçuk verdik.
Del Piero dokuz yüz seksen yedinin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Onun nasıl bir kadrosu varmış. En eski Mbappe kartlarından biri PES iki bin yirmi birde mi ne gelmişti? Gayet güzel bir kart. Ee, sol bek Costacurta iyi. Sağ bek güzel. Stoper hattı iki tane oyun kurucu. Birini en azından yok edici yapabilirsin. Beckenbauer'ı yap. Ben senin yerinde olsam bunu yaparım. Ee, Peter Cech'in de gayet iyi. Edgar Davids'in gayet iyi. Sneijder'in iyi. Bellingham'ın iyi kardeşim. E, ileride Del Piero kullanıyorsun. Del Piero'nun kartı kısa kalabilir. Yedeklerinde de Haaland'ın falan da var. Dekon falan var. E, onları da oynatabilirsin kardeşim. Denison'un da gayet güzel sol açıkta verilebilecek puan on üzerinden dokuz buçuktur kardeşim. üç bin yüz elli beş kolektif güç. Kolektif güçten değil oyunculardan dolayı verdim. Luka otuz otuzun kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Dizilişini değiştirmiş mi? Değiştirmiş. Bizim dizilişimize geçmiş. Sağ bek Barış Alper Yılmaz. İş görebilir mi? Şahibeli kardeşim. İş görür mü görmez mi bilemedik şimdi. Ee, sol bek Eşref Hakimi o gayet iyi. Stoper hattı idare eder. Dosun'un dün akşam bana özelliklerini atmıştı. Bence Dosun'u değiştirmelisin. Başka bir dost çıkartmaya çalış elinden geldiğince. O O S'lerin gayet iyi. Bir O O S'm var zaten. O da gayet iyi. G ön gayet iyi. E, santrafor attın. Uzun boylu forvetini koymuşsun güzel. Messi ile Mbappe'nin yerini değiştirebilirsin kardeşim. Ters ayak olmuş. Yerini ortağın varsa kalabilir tabi. Yerini ortağın yoksa olarak yorumluyorum bunu. Foden'un var. Foden'dan başka da böyle elle ayakla tutulabilecek bir Ribery'in var kardeşim. Ee, onları da geliştirmen lazım. üç bin beş kolektif güç. on üzerinden sekiz verilebilecek bir kadro diziliş olarak, ama oyuncu kalitesi olarak verilebilecek puan on üzerinden yedi buçuktur kardeşim. Beytullah Koaker'in kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla beşinci klasman. Sağ bek güzel, sol bek güzel. Stoper hattı iş, iş, iş görür yani, öldürmese de güldürmez kardeşim. Güldürmese de öldürmez. Bunu da her zaman söylerim. Kalecin gayet iyi. Dosta Guardiol kırılgan kalabilir. Santrofor hattın gayet güzel. Sneijder'i sol açıkta oynatıyorsun. Ben senin yerinde olsam orada daha böyle bir hızlı, ortacı bir oyuncu oynatabilirim. Drogba'm var çünkü o yüzden dolayı söylüyorum. Sağ açığında iş görür kardeşim. Yedeklerinde de Musiala'm var, e, Rodrigo'm var, Endrick'im var, Haaland'ım var kardeşim. Bunları da oynatabilirsin. Verilebilecek puan da on üzerinden sekiz verilebilir kardeşim, bilgin olsun. Talhar'ın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Talhar'ın kadrosu nasılmış? Ya kardeşim stoperler iki tane. K Ö'leri doldurmuşsun. Sağ açık, sol açık, forvet hattı. Çok değişik bir diziliş. Bir de açıkta oynuyorsun. Mobilde açıkta dizilişi bence değildir bu ve açıkta oynamanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Ee, bu kadroya verilebilecek puan on üzerinden yedidir. Oyuncuları yorumlamaya gerek duymadım. Yanlış anlama kardeşim.
Alkanık Bup. Bunun kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. En fazla birinci klasman doksan iki bin yapmış. Gayet iyi. Bence güzel yani kardeşim. Dizilişinde dört iki iki iki. O da gayet güzel. Dosta Jordinho muydu o? Jorginho olması lazım. O da gayet iyi. Sağ bek, sol bek güzel. Stoper attın. İyi bir oyun kurucu, bir yok edici. Kalede Peter Cech'in var. O da güzel kardeşim. Dostların da gayet güzel. Bir ön libero. O da iş görür. Bir tanesi de tam orta saha olması lazım. Ee, o O S'lerin Neymar ve Del Piero. Bence Neymar'ı sol, sol tarafa koysan senin için daha iyi. Haaland'la, pardon, Haaland nereden çıktı? Haaland bizi andı herhalde kardeşlerim. Haaland da bizi anabilir. Boş yapmaya bırakalım ve kadro yorumlamaya devam edelim. David Villa ile Drogba'nın yerini de değiştirebilirsin. Drogba'yı bir tık daha öne de alabilirsin kardeşim. Sen daha iyi bilirsin bizden. Ee, belki de bu dizilişe bu şekilde alışmışsındır. Oyuncuların gayet iyi. Van Basten'in var, Roberto Carlos'un var, ee, Cafu'nun var kardeşim. Onları da değerlendirebilirsin. Verilebilecek puan da on üzerinden dokuz vereyim ya. dokuz verilir bu kadroya. Kardeşlerim video çok uzun oluyor. on dört dakika on beş dakika oldu. Ee, kırpma derken on iki dakikaya falan gelir. Ee, burada kadro yorumlamayı bırakıyorum. Bilginiz olsun, on tane istek var. Yarın akşam da onları yorumlarım. Yarından sonraki günde onların kadrolarını paylaşırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Bay bayın.